Biz bilimsel yaklaşıyoruz. Bizim ruhla falan bir işimiz yok. Ölçemiyoruz, tartamıyoruz, hacmini bulamıyoruz, rengini yakalayamıyoruz. Bulgusal olarak onu bildiğimiz ölçekler ile bir yere hapsedip göremiyoruz. O zaman bizim bilim tanımı içerisinde ona bir karşılık yok. Yani kısaca o yok. Güzel söylediğinizde sizin yok dediğiniz şey benim kendim, yani muhatap olarak bunu dinleyen kişi bize demek istiyor ki sen anne karnında ceninken, cenin büyüdü, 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 annenin yediği içtikleriyle büyüdü, büyüdü ve bu bildiğimiz elementler bunlar. Sen bundan ibaretsin. Biz bütün bedenin M R'ını çektik, hiçbir yerinde böyle çok özel, öyle ruh vesaire diye bir şey yok. Peki ben kendimi hissettiğim, bir irade kullandığımı düşündüğüm, çevremle ünsiyet ettiğim, konuştuğum, varlığımı, sevgimi, yaklaşımımı hissettirdiğim ben yok muyum yani? Dediğiniz zaman ne diyorlar? Diyor ki sen bunu böyle bir delusion, yani bir vehim olarak algılıyorsun.